yirmi iki Kasım iki bin yirmi. Artık İstanbul'dayız. Geleli on beş gün oldu. Sağlık nedenleriyle ara verdiğimiz Mihnet Dayı hikayelerimize artık devam etme şansımız biraz daha yüksek. Tabii Mihnet Dayı buna ne kadar izin verir onu da bilemiyoruz ya. Arayacağız. Kendisine bir merhaba diyeceğiz. Geldiğimizi belirteceğiz. Mutat, e, rutin küfürlerimizi alacağız. Ondan sonrasına bakacağız artık dostlar. Buradayız. Sağlığımız el verdiği müddetçe eşe dosta bildiklerimizi, tanık olduklarımızı, gördüklerimizi aktarmaya çalışacağız. Umuyorum tüm bunlardan hepimiz birer çıkarım, birer fayda ediniriz. Bir şekilde birbirimize katkımız olur. Faydalanırız. Mum dibine ışık vermezse etrafını aydınlatsın. Bu minvalde o büyüklerimizden öğrendiklerimizi etrafımıza aktarmaya gayret edeceğiz. Sevgiyle, selamla. Hoşça kalın, dostça kalın.